Avlanmayı sevmeyen köpek Bıdık. Merhaba, ben Bıdık. Çocukları ve onlarla oynamayı severim. Avlanmayı ve diğer hayvanlara saldırmayı hiç sevmem. Hikayemi okurken göreceğiniz gibi avcılıktan daha faydalı olduğum alanlar da var. Ağzımı doğduğum anda kocaman açmışım. Ancak cüssem hep minikmiş. Bu yüzden de beni Bıdık olarak çağırırlar. Çok şanslıyım ki iyi bir sahibim, kardeşlerim ve pek çok arkadaşım var. Bazı yavruların erken yaşta ailelerini kaybetmeleri çok üzücü. Bir gün birkaç kelebek burnumun üzerine kondu. Rengarenk ve çok güzeldiler. Birini yakalamaya çalışırken çimlerin üzerinde yuvarlandım. Tavşanla ördek benimle dalga geçti. Öfkelendim ve ördeği kovalamaya başladım. Sahibim bunu görünce bana şöyle seslendi. Eğer ördek yakalamak istiyorsan yarın benimle geleceksin. Şafak sökerken sahibim avluya çıkarak beni uyandırdı. Ormana yola koyulduk. Atıl Bıdık diye seslendi. Hızla gördüğüm tavşan yavrularının üzerine doğru gittim. Tam birini yakalıyordum ki bir anda büyük bir çeviklikle koşarak elimden kaçtı. Üstelik beni dikenlerin arasında bırakarak. Bugün anladım ki avlanmak kesinlikle bana göre değil. Kendimi öylece acıyla yere kapaklanmış bulmuşken, şefkatle yanıma uçuşan kuşlar sayesinde sivri dikenlerin acısı bir nebze olsun rahatlatmıştı. Yaralarımı iyileşmesi için yalarken yanımdan kocaman bir kirpi geçmekteydi. İğnelerle dolu vücuduyla bana yaklaşmasını istemedim. Gitmesini sağlamak için yüksek sesle havladım. Sahibim havlamam üzerine yanıma geldi. Benim kirpiden kurtulmak için çabaladığımı görünce hayal kırıklığına uğramış bir halde söylenmeye başladı. Sen avlanmak için uygun bir köpek değilsin diyerek kahvaltıya oturdu. Ben de çok acıkmıştım. Bir anlık dalgınlığından faydalanıp sandviçten bir parça kaptım. Yemek için kuytu bir köşe aramaya koyuldum. Fakat ilk ısırıkta uzaktan ince bir ses, "Bana da biraz verir misin? Çiftliği terk ettim ve kayboldum. Üç gündür yaprakla besleniyorum," dedi. Bu tavşan Miniş'ti. Sandviçten kopardığım bir parçayı ona verdim ve sahibimin yanına döndüm. Sahibim gitmiş ve saatini orada unutmuştu. Saati yanıma alarak evin yolunu tuttum. Miniş de beni takip etti.
Eve giderken gölün yanından geçiyordum. Annelerinin gözetimindeki iki ördek yavrusu bir kurbağa yakalamışlar ve onu zıplatıyorlardı. Kurbağayı her zıplatmada onlar da kanatlarını açıp havada asılı kalmaya çalışıyorlardı. İki kere havlayarak araya girdim. Oyunlarını durdurdular. Kurbağa hızla göle daldı ve ördekler kanatlarını indirip evlerine döndüler. Çiftliğe varmıştık. Kayhan'ın kızı Lila'nın oyuncağını buldum. Oyuncağı aldım ve çiftliğin ana kapısından içeri girdik. Ördekler ve tavşan da beni takip ettiler. Sahibim beni gördü ve yerinden kalktı. Bunların hepsi saat ve oyuncak için miydi? Sana bir daha asla avlanmak yok. Sahibimin bu tepkisine ördekler ve tavşan bile benim kadar gülmemiştir. Hatırlıyorsunuz değil mi? Her şey kelebeklerle başlamıştı. Böyle bir kitapta hikayemi görmek benim için ne gurur verici. Ünlü köpek kitaplarını ve oradaki kahramanlıklarını sevmiyorum. Benim hikayemde olduğu gibi kelebekleri seven, diğer hayvanlarla oynayan köpekleri de hatırlamak lazım.